Burada gördüğünüz su ortamında kirli bir su birikintisi var. Deneme ortamımız bizim. Tabanı organik maddece zengin, kirletici maddeler içeriyor. Gördüğünüz gibi tabana yakın dipte, dip kısımda kırmızımsı renkte krinomit larvalarımız var. Titrek sinek larvası diye bilinirler. Şöyle kenardan baktığınızda çok yavaş, basit hareketler yapıyorlar. Sürekli aktif değiller. Görebilirsiniz şurada. Çok basit hareketler yaptıklarını kendiniz görebiliyorsunuz. Bu hayvanlar özellikle dip çamuru içerisinde besleniyorlar. Sivrisineklerle aynı ortamda bulunuyorlar. Sivrisinek larvaları yüzeye yakın yerlerde gelişim gösterirken bunlar suyun dip kısmında, çamur kısmında gelişim gösteriyorlar. Burada da bir başka bir görüntü göstermek istiyorum.